Eğer Cemre bana telefonda baban demeseydi yani şimdi çoktan bulmuştum o yılanın deliğini.
Bence çok isabet olmuş. Ya babanın hastalığı değil tabii ama tam zamanında aramışsın Cemre.
Hmm. Bir örtü yok muydu Ali ya, serseydik şuraya?
Ya ne gerek var kızım? Manita mıyım ben? Erkek adamız, ne örtüsü?
<laughs> Ya Sami Bey'e bak sen ya. <laughs> Üstünde bir de önlü. Üşenmeden sen şirkete kadar git.
Ölüyordu adam sinirden. Öyle merdivenlere yığıldı kaldı mosmor.
Allah korusun ya.
Yalnız Kardo var ya, iyi ki adamlar geldiğinde fırında değildin ha.
Ali tamam artık.
Yemin ediyorum kafa göz girmiştin heriflere.
Hadi tamam artık bitsin bu konu. Patatesler de süngere döndü. Hadi yiyelim.
Kendi işimizi konuşalım. Ne zaman başlıyoruz?
Ne o?
İş kuracağız ya beraber.
Hangi parayla?
Benim biraz birikmişim var.
Ha.
Annem de söz verdi. Bir şey yaparsak o da para verecek.
Ben de memlekete gideceğim geleceğim şimdi. Orada abimleri falan kolaçan ederim. Bakalım kimden ne çıkacak.
Ne zaman gidiyorsun Trabzon'a?
Hafta sonu.
Hı.
Ama iki gün kalıp geleceğim, fazla takılmayacağım.
Oğlum biraz daha kalsaydın.
Yok ya. Aslında hiç gitmeyecektim de. Annem çok özlemiş beni. Tutturmuş oğlumun yanına gideceğim diye. E onun da durumu malum. Ben gideyim göreyim kadıncağızı.
Hı.
İyi yapmışsın.
Sen merak etme, döndüğün zaman iş durumlarını netleştiririz.
Kimse açıkta değil nasıl olsa. Sıkıntı yok. Sen dert etme.
Sen de ikide bir benim param var, benim param var diye ortada atlama lapin gibi ya. Otur oturduğun yerde yani maceraya gerek yok. On numara işin var senin. Çalışıyorsun mis gibi.
Bence de.
Ne zaman macera yaşayacağım? Bin yaşına gelince mi?
E tamam yani riske gerek yok diyeyim o zaman. Düzgün bir iş kurmaya karar verince ben sana söylerim.
Senin zaten var aklında bir şey, ben anladım.
Ya yok da.
Ben ne diyor yani? Bu iş tamamdır Cemre.
Hı hı.
Yalnız var ya, anlattığımdan beri düşünüyorum Kardo. Bu Bekir abi adamın dibiymiş ya.
Böyle bir şey yok ya.
Oğlum biz de adamın arkasından atıp tuttuk.
Ya bak sana şöyle söyleyeyim, baldan tatlı bir insan. Tamam mı? Espriler, fıkralar falan böyle gırla anlatıyor. Hop bir anda bir döndü abi. Tersi acayip pis adamı yani. Herifler geldiler. Ondan sonra sohbet ederken ayağa kalktı böyle bir şeyler falan. Ondan sonra evirdi çevirdi. Gülle gibi oynadı heriflerle ya. <laughs>
Adamın eli de uzun ama ha. Baksana Simay'ı saklandığı delikten nasıl buldu?
Ha.
Vallahi polis falan tanıdıkları var işte. Bir yerlere telefon açtı. Ondan sonra bir telefon trafiği falan oldu. Getirdi zart diye adresi koydu önüme.
Zort diye mi koydu?
Hı.
E sen de hemen bir telefon çaksaydın Makardo. Zeynep deseydin, böyleyken böyle deseydin.
Hı.
Problem yok deseydin. Biz de merak etmeseydik seni. <laughs>
<laughs> Yani bir dakika ne oldu sen şimdi benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet. Ne oldu?
Neden?
Zoruna mı gitti? Ha?
İyi yere iyi, gitmedi de yani yak- yakışıyor mu peki senin gibi bir tatlı bir kıza?
Sana yakışan peki?
Ya deli bu kız ya. Harbi diyorum bak deli ha.
Bakıyorum ikinci aşamaya geçilmiş.
Ee,
Beni olduğum gibi kabul et faslı geride kalmış.
Yok. Biz hep ilk aşamada kalacağız. İlk günkü gibi.
İlk gün dedi. <laughs> Demet de bana başta öyle diyordu ama sonra gördük.
Aşkın gözü sadece birinci basamakta kördür.
Kaç basamak bu?
Bence kiminle ilişki yaşadığına bağlı.
Ben çıkıyorum.
Sürprizler bitmiyor.
Ne oldu?
Babanın bugün şirkette yaptığı şovun üzerine bak bir de bu geldi.
Ne bu?
Rezaletin biri bitiyor, biri başlıyor. Bu kadarını Barış bile tahmin etmiyordu, emin ol.
Allah kahretsin. Ferhat.
Bu görüntüleri ilk kez izlemiyorsun belli. Banu ile ilişkinize en başından beri karşı çıkarken böyle şeylerden korkuyordum işte. Tek tek başıma geliyor.
Diyecek bir şeyim yok benim.
Ailen sana hiç şans tanımıyor, yazık. Sen nereden geldiğini unutmak isteyebilirsin. Ama bize unutturmuyorlar bak. Ailemden sorumlu değilim deyip kestirip atamazsın. Senin eksilerin artılarından çok fazla Güney.
Benim eksilerimi bile bile niye beni geri çağırdınız peki Ebru Hanım? Ben böyle bir damat adayıyken, bu kadar düşük, bu kadar yakışıksız bir adamken niye kapıma gelip Banu'yu bırakma dediniz?
Kızımı bana karşı koz olarak kullanma.
Siz de benden bir şeyler saklıyorsunuz. Bilmediğim ne var?
Seni bir günde ailenin yaşadığı çöplüğe geri gönderirim. Bunu biliyorsun değil mi? Banu'nun sana zaafı olduğu için seninle bu konuşmayı yapmaya bile mecbur kalıyorum.
Neden?
O istediği sürece yanında olacaksın. O istediği kadar sürecek ilişkiniz. Eğer devam etmek istiyorsan Banu'nun şartlarına uyacaksın. Bizim şartlarımıza uyacaksın. Kızımı yormadan, üzmeden, sessiz sedasız sürdür bu ilişkiyi. Başka bir şey istemiyorum senden. Yarın köşkte fotoğraf çekimi var. Orada bulunacaksın. Her şeyin bir an önce unutulmasını istiyorsan beni dinleyeceksin bundan sonra.
Oh be! Amma yedik ha.
Ay çıkıp yürüyelim mi biraz?
Ya yok, ne yürümesi, boş ver ya.
Ben şimdi güzel bir çay demlerim.
Aslansın Cemre Reis.
Nerede çalıyor bu ya?
Burada burada. Barış Akman arıyor.
Efendim?
Merhaba Cemre, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Yalnız mısın?
Bir saniye.
Şimdi yalnızım, buyurun.
Güney'in babasını merak ettim de. Ne oldu? Durumu iyi mi?
Evet evet, gayet iyi.
Bu Barış Akman Prenses Banu'nun abisi değil mi? Allah Allah. Niye kaçtı içeri bu?
Ne var canım, patronuyla konuşacak işte.
Onun patronu bu değil ki. Can Katmanoğlu devesi. Hayır. Yani buna ne oluyor bu saatte arıyor?
Senin hala erkek arkadaşın yok mu Cemre? Koskoca Sinan Holding'de. Yakışıklı birileri yok mu?
Var. Var yani öyle birileri.
Hı, götürürüm ben.
Yok yok su içeceğim zaten, gitmem lazım. Susadım.
Yok, bir sorun olmadı.
Evin önünde gazeteciler var mıydı?
Yoktu kimse.
İyi bari oradan kurtardık. Ama şirketin önünde oldu olan.
Yani yayınlanmasını önleyebilirsiniz isterseniz.
Müzik yapayım, bir şey yapayım ha? Ne yapayım?
Hı hı, evet. Efendim, anlamadım.
İmkansız aşkın barışı olabilir mi acaba?
Neden?